Oo.
İyi geceler.
İyi geceler. Hayırdır?
Uyku tutmadı. Bitki çayı yapayım bari dedim. Sen?
Vallahi ben de uyku tutmadı.
Sana da yapayım.
Allah o beni kesmez ya, bitki bitki. Şöyle iyi bir doktor tanıdığım olsaydı bana bir uyku ilacı yazardı.
Vallahi benim tanıdığım çok iyi bir doktor var. Ama o bitki çayı yazıyor. İçersen.
İçerim.
Hadi al bardağını gel.
Pakizeler nerede?
Erken yattılar herhalde. Yoklar bilmem.
Allah Allah. Genelde bu saatte burada oluyorlar ya. Cihan nasıl?
İyi uyudu. Sorular sorarak uyudu ama işte niye burada kalıyorsun? Küs müsünüz babamla falan diye. Yok dedim, babanın geceleri toplantısı oluyor. Ben de yanında kalıyorum falan dedim. Öğrenecek ama bir gün mutlaka boşanacağımızı.
Öğrenecek tabii, öğrenecek de şimdi kafasını karıştırmaya gerek yok zaten. Boran'dan yana bir sürü yara aldı çocuk. Ondan atlatmaya çalışıyor. Böyle kalsın.
Bu kadar kalsa yine iyi. Yeni bir şey yapıp oğlumu daha da üzmesin de.
Bu güzelmiş böyle ya.
Ne?
İşte burada bir şeyler içmek.
Yaparız.
Vallahi.
Hı.
Yapalım. Ne daha da?
Hı. İyi. Sen?
Al. <laughs> Şey diyecektim. Lafımı kestim. Allah. Aha bal var mı ya? Döksek mi?
Dökeriz.
Allah.
Kaynadı.
Kaynadı. Dur ben alırım. Ha. Sen bana söyle.
Dur. Şaka. Devam. Yeterli. Şimdi bu demlenecek.
Al.
3-4 dakika. 3-4 dakikamız var.
Severiz. Sürpriz gibi oldu. Ne güzel oldu. Bir anda böyle. Ay, hiç beklemiyordum yani.
Hmm. Sen seviyor musun sürpriz?
Severim.
Sevindim.
Ha, yapar mısın?
Yapma.
Niye soruyorsun o zaman?
Ben de severim de o yüzden.
Ha, yaparız.